Siz de Gate Marina'dan bu şekilde bir tekne kiralayıp güzel koylara giderek gününüzü şimdi göstereceğim şekilde geçirebilirsiniz. Bence bu videoyu kaydedin çünkü daha sonra sizlere lazım olacak. Karpaz Gate Marina kendine ait özel plajı olan, kafe restorantı bulunan ve üç yüz seksen yat kapasitesine sahip bir marinadır. Şimdiki ilk durağımız Club Di Mare'nin koyu. Gate Marina'ya en yakın mesafede olan Club Di Mare Otel hem otelinde konaklayabileceğiniz hem de dış katılım olarak plajını kullanabileceğiniz bir konsepttir. Aynı zamanda teknenizle gelip demir atabileceğiniz muhteşem bir koydur. İkinci durağımız, anlatmaya gerek yok, yorum sizin. Karpaz Gate Marina'ya on dakika mesafede keşfedilmemiş ıssız bir koy. Bu Akdeniz turkuazının daha fazla nasıl tadını çıkartabilirsiniz bilemiyorum. Bulunduğumuz koyun hemen yanında Yeni Erenköy Halk Plajı bulunmakta. Çok rahatla bu imkanlardan da yararlanabilirsiniz. Ama bununla da kalmıyor. Böyle bir yelkenliği özel olarak kendinize kiraladığınızda istediğiniz koylara gidebilirsiniz. Örneğin Karpaz'ın incisi Ayfilon sahili gibi.